Günlük dört yüz T L ve daha üzerini kazanabileceğiniz öyle bir uygulama buldum ki arkadaşlar. Öyle böyle değil. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce birer tane like, yani beğeni ve kanala da abone olursanız yeni videolardan haberdar olmak için şimdiden hepinize teşekkür ederim. Haydi videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar, uygulamanın ismi Bigo Live. Arkadaşlar, bu uygulamayı siz daha önce indirmişseniz silmeniz lazım arkadaşlar. Telefonunuzdan silmeniz lazım. Çünkü biz bunu link üzerinden indireceğiz arkadaşlar. En önemli yer. Link nerede peki arkadaşlar? Link videonun açıklama kısmına bıraktım arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına bakın. Oradan linke tıklıyorsunuz. Uygulamayı indiriyorsunuz. Dediğim gibi uygulama daha önce sizde var ise uygulamayı silin ve bu videonun açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayıp uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulamayı indirip giriş yaptıktan sonra arkadaşlar önünüze böyle bir sayfa çıkıyor arkadaşlar. Bu sayfa çıktıktan sonra en aşağı kısma ben kısmına tıklıyorsunuz. İlerliyorsunuz arkadaşlar. İlerledikten sonra gördüğünüz gibi orta kısımda cüzdan kısmı var arkadaşlar. Buraya çok dikkat edelim arkadaşlar. En önemli yer burası arkadaşlar. Cüzdan kısmına tıkladıktan sonra karşınıza şöyle bir ekran çıkıyor. Yukarıda gördüğünüz gibi on dolar arkadaşlar. Uygulama size direkt kampanya olarak on dolar veriyor arkadaşlar. Şimdi biz bu doları nasıl çekeceğiz? Arkadaşlar, aşağı kısmına gördüğünüz gibi I B A N'ınızı giriyorsunuz. Parayı çek diyorsunuz. Parayı çektikten sonra uygulama yurt dışı uygulaması olduğu için bazen bir gün içerisinde para yatıyor olabilir. Bazen bir saat, bazen iki saat veya en geç bir gün içerisinde yatıyor arkadaşlar. Şimdi biz on dolar dört yüz T L yapıyor arkadaşlar. Şimdi biz bunun daha fazlasını nasıl kazanabiliriz? Nasıl mı kazanabiliriz biliyor musunuz arkadaşlar? Başka telefonlardan da deneyerek kazanabilirsiniz. Başka telefondan bu videomu tekrar izle ve bu videonun açıklama kısmına bıraktığım linke tıkla. Dediğim gibi aynısını tekrarla, diğer telefondan da kazan. Arkadaşlar, otuz günlük bir kampanyadır. Yapabildiğiniz kadar telefondan yapabilirsiniz. Bir telefonda sadece bir kere geçerli. Farklı farklı telefonlardan yapabilirsiniz. Bir ay içerisinde ne kadar alabiliyorsanız kârdır arkadaşlar. Ve en önemlisi arkadaşlar, para hesabınıza yatmadığı müddetçe uygulamayı silmeyin. Çünkü silerseniz algoritma otomatikmen fark ediyor. Parayı yatırmıyor, geri iade ediyor arkadaşlar. Haberiniz olsun.